Merhaba sevgili anneler. Bugün size Andy Wawa'nın organik onlu hastane çıkış setini tanıtacağım. Ürünümüz şu şekilde bir adet kundak penye battaniyesi var. Ve ebatı da bayağı şöyle geniş büyük bir üründür. Yine kapşonludur. Bir adet tulumu var. Tulumunun şu şekilde yanda çıtçıtları bulunmaktadır. Bu da rahat giyim sağlayacaktır. Yine bir adet zıbın takımımız var. Altı patiklidir şu şekilde. Şöyle bir fırfır ve fiyonk detayı da bulunmaktadır ürünün. Yine şu şekilde fiyonklu tatlı bir şapkamız var. Bir adet patiklerimiz, bir adet önlüğümüz, bir adet ince iç zıbınımız, bir adet yarım kollu çıt çıtlı badimiz, bir adet de şu şekilde ağız mendilimiz bulunmaktadır. Az önce de belirttiğim gibi ürünümüz organik oluşuyla çok yumuşacık, rahat kullanabileceğiniz güvenli bir üründür.